Huzursuz HUZUREVİ. Annelerini HUZUREVİ denilen huzursuzluk yuvasına koyduktan sonra keyifleri yerindeydi karı kocanın. Artık istedikleri gibi gezecek, tozacaklardı. Ayak bağı dedikleri ihtiyarları olmadığından bugün sabahleyin erkenden kalkmış, dışarı çıkmış, kol kola tabiatın şefkatli bağrında gezinmekteler. Çok neşeliydiler, çok. Boğaza nazır yürürlerken zümrüt gibi çimenlik bir yer rastladı. Hemen çöküp kaba otlar üzerine sere serpe uzanıverdiler. Güzel bir mesire yerinden masmavi gökyüzüne, oradan da lacivert denize bakmak ne hoştu. Ta adalara kadar tabak gibi görünmekteydi etraf. Hafif hafif bir meltem yüzlerini yalayarak saçlarını dalgalandırıyordu. Yalnız iki sevgilinin kuş cıvıltıları altında baş başa kalmalarında ki kalplerinin hasbihalini ne kelimeler tarif edebilir ne de başka bir şey. O ancak yaşanırdı. Görünüşte iliklerine kadar huzur ve saadetle dolmuşlardı da içleri öyle miydi? İşte orası tam belli değildi. Gece pek ziyade çiğ düşmüş olmalı ki çimenlerin üzeri hala rutubetliydi ama umurlarında mıydı? Dükkan kepenk gıcırtıları, motor gürültüleri, otobüs, dolmuş, taksi korna sesleri, uzaktan yakından vapur düdükleri de olmasaydı ne rahat edeceklerdi. Neylersin ki şehir hayatı böyleydi. Gülü seven dikenine katlanırdı.
Derinden bir bağrıyanığın içli türküsü, istediği yapılmayan bir çocuğun cazgırlık çıkarıp ağlaması kulaklarına kadar geliyordu. Güneş Çamlıca tarafından iyice yükselmiş, etrafına hafif pamuk yığını misali beyaz bulut parçacıkları üşüşmüştü. Rüzgar his olunmayacak kadar sessiz, deniz de o nispette çarşaf gibiydi. Ali elinde olmayarak anacığını hatırlayıvermişti her nedense. Hatırasını yenileyen şey ihtimal şu kuşluk vaktiydi. Her yaz kuşluk vakti davar gelir, anacığı telaşla kuzuları emzirtir, sütleri sağardı. Yağ, peynir, saatlerce kırlarda dolaşmalar. Çobanlık yaptığı o günlerden bugüne gelmek hiç de kolay olmamıştı. Anacığı, babacığı ne kadar da fedakarlık etmiş, yememiş yedirmişler, giymemiş giydirmişlerdi. İçinden çobanlıktan beyliğe dedi, tebessüm etti. Vakit aynı vakitti de mekan o mekanlar, insanlar o insanlar değildi. Anacığıyla köyündeki evin kapı önünde otururken bunun gibi ve belki bundan keyifli, daha renkli, kuzu melemelerine karışan kuş cıvıltılarıyla dolu nice sabahlar gözlerin önünden akıp geçmişti bir sinema şeridi gibi. O devir ile bugün arasında ne kadar büyük fark vardı. Durgun suya baktım, dedim, ah ölebilsem, madem ki yok ağlayacak mevtime kimsem.
İşte Ali burada maddi ve manevi sıkıntılar, yalnızlık ve psikolojik bunalımlar içinde kıvrandığının farkına vardı. Ama ne çare ki iş işten çoktan geçmişti. Ba'del harabül Basra. Basra harap olduktan sonra son pişmanlık fayda vermiyor. Nice düşüncelerle hanımını oturduğu yerde bırakıp sahil kenarına kadar indi. Bir müddet orada duraklayarak denizdeki ahenge kulak verdi. Yerden aldığı taşları su yüzünden kaydırarak ileriye doğru fırlattı. Çocukluğu daha dün gibi gözünün önündeydi. Ah hacı ah! Çok çalışır, didinirdi. Evi, kocası, çocukları için. Hepsi de taze hatıralardı. Kuzu göllerinde bu taş kaydırmayı ne kadar da çok yapmıştı. Bir defasında anacığı, "Dikkat et Ali'm, düşersin ha" demiş, peşi sıra dolanmıştı. Ah dedi, derin bir nefes aldı. Titrek sesli birinin uzaktan uzağa okuduğu ilahi sesi gelmekteydi. Sanki Abdullah dedem mezarından sesleniyor diye söylendi. Güneş ta tepeye yükselmiş, gökyüzündeki beyaz bulutçuklar sigara dumanı gibi sağa sola savrulmuştu. Güneşin denizdeki akisi yakamozlar göz kamaştırıyordu. Gittikçe hava daha ziyade ısınıyordu. Köyden, anacığından kopamıyordu her ne hikmetse. Zihnini zorlayarak nihayet biraz önce oturduğu yerdeki mutlu anına döndü. Bırak maziyle hemhal olmayı. Sen bu anına bak.
Yaşa, hayatın tadını çıkart be Ali. Dünyaya bir daha mı geleceksin? Dedi, sahilden biricik hayat arkadaşına seslendi. Elini uzattı. Bak aşkım, görüyor musun? Ne muazzam manzara. İşte güneş, işte İstanbul silüeti. İşte mavi atlas gibi uzanıp giden boğaz ve hayat veren kocaman şehir. İtiraf et ki güneş bugün burada daha başka türlü parlıyor. Bak, sanki onlar küreden şeffaf altından muazzam bir şelale akıyor. Yaşamak için her şey ayaklarının altında sevgilim. Daha ne oturuyorsun? İçimde fokur fokur bir kazan kaynıyor. Derken hatıraları ona anacığının huzur evinde oluşunu mu aklına getirmesini istiyordu da fokur fokur kaynıyor derken neyi, niçin kastettiğini kendisi dahi bilemiyordu. Bir tarafta sevdiğim, beri tarafta anacığım. İkiye bölünemezdim ki, dedi. Nefsini teskin etmeye çalıştı, bir nebze de olsa. Geldim geldim, hiç yalnız bırakır mıyım hayatım? Karı koca yan yana gelip güneşe, denize, boğaza baktı. Saçlarını hafif hafif okşayan rüzgara bıraktılar. Ne kadar keyiflense de Ali, kalbinde bir acı hissediyordu derinden derine. Bütün hareketleri yapmacık geliyordu. Belki de kendini kandırıyordu da farkında değildi. Bu temaşadan, eğlenmekten ziyade tiksinmişti. Bütün bu güzelliklerde içindeki murdar, az çok acı veren, daha ismi konmamış, bilinmeyen, işitilmemiş bir sıkıntıyla boğuluyor gibi oluyordu.
Büyük şehrin meçhul köşesinde kaybolmuş şeylerin mevcudiyetini tahmin ederek onun nazarında aile hayatını kurtarayım derken ne büyük hayatların yıkıldığının elim esrarıyla doluydu. Kirli bir facia onu bekliyordu. Bir gün babası ona demişti: Ey yanmış tarlası üstünde aksakalını yolan ihtiyar! Ey evladının mezar taşından başına yastık yapan ana! Ey geceleri köpeklerle beraber uluyan aç çocuk! Ey iffeti ayaklar altına alınan genç kız! Allah cümlenizi bizim düştüğümüz dertlerden masum eylesin. Evlerinin direği babası öldükten sonra biz karı koca çalışıyoruz, seninle alakadar olmaya vaktimiz yok bahanesiyle seksen yaşındaki hasta annesini huzur evine yatıran oğlu Ali, hanımının ısrarlarına yenilmişti ama fırsat buldukça seyrek de olsa anacığını ziyarete gidiyordu. İhtiyar kadın Ali'yi dünyaya getirdiğinde kırk yaşındaydı. Bundan önceki çocukları yaşamamış. Bu oğlunu da kurbanlar keserek el bebek, gül bebek büyütmüşlerdi. Dünya tarlasına dikili tek meyveleri biricik evlatlarıydı. Bir şey olacak diye ötleri kopmuş, içleri titremişti hep. Günler, haftalar, hatta aylar su gibi akıp gitti böyle. Ali aylar sonra huzur evinden bir telefon aldı. Kalbi sökülecek gibi oldu. Telefondaki ses hiçbir şeyi gizlemeye ihtiyaç duymuyordu. Pat diye, annen çok ağır, hasta. Her an ölebilir. Seni son bir defa görmek istiyor, diyordu.
İçindeki acı fena depreşmişti. Alelacele arabasına binip oraya gittiğinde annesi zor nefes alıyordu. Tevekkül değil, bugün nereden de eski günler aklına gelmişti. Hiçbir şey tesadüf değildi. Demir karyolada bir deri, bir kemik kalmış, küçüldükçe küçülmüş, gözleri açık bir mevta yatıyordu sanki. Rengi solmuş, burun kanatları çökmüş, gözleri çukura düşmüş, ölmek üzere olduğu açık anlaşılıyordu. Mahcup bir suçlu edasıyla ellerini tutup, "Anne, senin için ne yapabilirim?" Cevap gelmeyince biraz daha sesini yükseltti. "Senin için ne yapmamı istiyorsun anne?" diye sordu. Annesi feri sönmüş gözleriyle uzun uzun oğlunun gözlerinin içine bakıp zar zor duyulur bir sesle, "Artık çok geç oğlum. İsteseydin çok şey yapabilirdin Ali'm. Ama yapamadın. Çoğu akşam yemek yetişmediği için aç yattım Ali'm. Klimayı açmadılar. Sıcaktan fenalaştım. Kimseye bir şey diyemedim. Buzdolabım yoktu. Bir bardak serin su içemedim. Anne, sıkıldığımda temiz havaya çıkaranım olmadı Ali'm. Anneciğim, altımı ıslattım diye küfür yedim. Yetmedi, tokat attılar. Elimde değil ki yapmayayım. Ah! Ayda bir kere banyo yaptırdılar. Kirden vücudumda yaralar oluştu. Kendi kokumdan kendim tiksindim.
Bana yapılanlar arkası kuvvetli olanlara yapılmıyordu. Çünkü onların alakadar olanları, sahipleri vardı ve ben ise kimsesizdim. Çabuk ölmemi istiyorlardı. O da onların elinde değildi. Biliyor musun? Niye anneciğim? En çok da sevgisizlik acı verdi. Kimse saçımı taramadı. Yüzümü okşamadı. Anneciğim demedi. Sen terk edilmişlik nedir bilir misin Ali? Terk edilmişlik ölmeden mezara konmaktır. Bunu unutma olur mu canım evladım? İşte böyle. Artık çok geç. Senin benim için yapacağın hiçbir şey kalmadı. Sonra alıştım da sadece senin hasretine alışamadım Ali. Hep kalbim Ali'm, Ali'm diye attı yorulana kadar. Ah, ah. Son cümleleri söylerken feri sönmüş gözlerinden iki damla inci misali yaş yuvarlanıp yanaklarında donuverdi. Ali duydukları karşısında şok olmuştu. Maşallah anacığı da hiçbir şeyi unutmamıştı. Acı hakikatlerin hepsini önüne döküverdi. Bana bunları niçin şimdi söylüyorsun? Niçin daha önce demedin anne? Hasretle oğluna bakan anne, sanki tarih öncesi devirlere gitmiş gibiydi. Neden? Sonra kendini toparladı. Ah, nasıl söylerdim ki? Siz beni koskocaman evinizin bir köşesine sığdıramamış, Burayı layık görmüştünüz. Seni ve gelinimi rahatsız etmek istemedim oğlum. Benim için artık çok geç de ben asıl senin için üzülüyorum. Çünkü yaşlandığında çocukların da seni buraya bırakırlarsa benim dayandıklarıma dayanamazsın. Seni biz nazlı büyüttük ciğerpare. Kılına bir helal gelmesini istemem. Çünkü zor bulup büyüttüğüm canımdan öte canımsın. Bu dünya böyle oğul. Unutma ki ne verirsen onu alırsın, dedi ve bir kelebek hassasiyetiyle gözlerini kapattı. Belli ki bu konuşma onun son kalan kuvvetini de tüketmişti. Bir müddet sonra sıkı sıkı tuttuğu oğlunun eli önce soğudu, sonra ellerinden kayıp bir kurumuş dal gibi yanına düştü. Evet, bir anne daha içi acıyarak hayata veda etmişti. Akşam üstleri güneş batarken İstanbul ne kadar güzelleşirdi. Oysa bugün hiç de öyle olmadı. Kan kırmızı yuvarlak bir külçe dağların üstüne doğru yavaş yavaş inmeye başlarken yekpare geniş bir zirvesi görünmeyen bir volkandan kızgın lav ve kül parçası halinde ufuktan misli görülmemiş bir ateş ve ışık yağmuru boşanıyor ve bütün şehrin caddelerini, tarihi eserlerini, denizi, yeşilliklerini alev içinde bırakıyordu. Oysa yanan Ali'nin ta kendisiydi.
Büyük şehrin kocaman gövdesi en karanlık örtülerine bürünmüş olarak kabuğuna çekiliyordu yavaş yavaş. Biraz önce her biri bir ışıltı oyun, eğlence yeri olan o ihtişamlı binalar zifiri kara taşlardan birer kabire dönüşüyordu. O kalabalık caddeler ıssızlaşmış bir muharebe sonrası enkaz artıklarıyla harap olmuş gibiydi. İrili ufaklı ağaçlar serilip serpilen gölgeleriyle insana yıllanmış çınarlar gibi heybetli görünüyor ve çepeçevre beton yığını kuleler üzerine üzerine geliyor sanıyordu. Sadece bir kuş gibi uçup gitti. Kederi yanıma kaldı, dedi, inledi Ali. Ragıp Karadayı. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimiz'e sordular. Başımıza gelen sıkıntılar imtihan mıdır yoksa ceza mı? İlmin kapısı cevap verdi. Eğer bizi Allah'a yaklaştırıyorsa imtihandır, uzaklaştırıyorsa cezadır. Yazılarımızda insanları ikaz edebiliyorsak ne âlâ.